Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi uzay antikaları denilebilecek şeyler hakkında da internette pek çok malumat var. Bunlardan bazısı bunların vasıflarını anlatan çeşitli raporlar, yazılar, makaleler vesaire bilimsel kaynaklar. Bazıları ise görsel ağırlıklı fotoğraflar. Bunlardan ilginç biri Sovyetlerin Lunokhod dediği ay arabalarının, uzaktan kumandalı ay arabalarının <clears throat> idare edildiği kumanda, teknik kumanda levha ve panoları diyelim. Bunların da anladığım kadarıyla çeşitli versiyonları var. Ve mesela internetteki yüklenmiş fotoğraflara bakıp mukayese ettiğimde bunların arasında ufak tefek farklar olduğunu da tespit ettim. Şimdi gösterilen bazı fotoğraflar ekransız, bazıları ekranlı. Şimdi netice itibarıyla bunların Rusya'daki çeşitli müzelerde teşhir halindeki nesneler olduğu söyleniyor. Fakat lütfedip bazı fotoğrafları yüklemişler ve bu uzay antikalarının kumanda panoları neye benziyor? Bunları tabii anlamak benim için bir hayli zor çünkü tamamıyla Rusça lisanında Kiril alfabesiyle çeşitli düğmelerin, göstergelerin veya sayaçların ne olduğu yazılmış. Fakat bunları anlamanın bir yolu var Rusça bilmeden bile. Buradaki Kiril alfabesinin her bir harfini Google'ın sunduğu tercüme hizmetleri kısmından Rusçadaki alfabenin tıklanarak harf bir harf girilebildiği bir şeyle, sistemle azıcık çalışınca bunların gerek Türkçedeki gerekse İngilizce'deki karşılıkları takriben çıkıyor ve birazcık sağduyuyla düşündüğümüzde böyle bir uzaktan kumanda panelinde hangi tuşun, hangi levyenin veya hangi gösterge ve sayacın veya hangi lambanın hangi işlevde olduğunu anlamak mümkün hale geliyor. Tabii henüz bitmemiş olsa bile bir proje olarak bunu çevirip belki yanlarına veya üstlerine veya soluna sağına bunların bizim anladığımız lisanda ne manaya geldiğini yazma gibi bir düşünce geldi aklıma. Şimdi fakat bu şeye baktığımızda bu panoya baktığımızda kafamızı karıştıran bir düğme bolluğu var. Fakat şöyle bir usul düşündüm. Şimdi bu gerçi çok karmaşık bir şey gibi duruyor ama muhtemelen bunu çeşitli unsurlarına ayırarak, mesela burada zaten kurgusal olarak tarif edilmiş çeşitli dörtgenlerle işleyerek her bir dörtgenle tarif edilmiş kısımda hangi tuşların veya hangi düğmelerin, hangi sayaçların veya göstergelerin olduğunu düşünerek her birinin tarifini Google'ın sunduğu tercüme hizmetlerinden istifade ederek şuradaki Kiril alfabesiyle Rusça yazılmış metinleri tercüme ederek bunların işlevlerini ve manalarını yanlarına yazma gibi bir fikirle düşündüm. Belki de bunun okunmasında böyle bir kolaylık olabilir diye düşünüyorum.
Mesela şurada iki sayaç, bir levye veya bir belki buton, ne diyeceğiz ona bilmiyorum. Şurada bir lamba ve şurada sanki bir kulaklık girişi veya bir şeyin takılabileceği belki de başka bir işlevi şeyler var. Mesela şunu böyle bir pembe dikdörtgene alıp ayrı bir kısım olarak okumayı düşündüm. Şurada belli ki müzedeki teşhirde bir izahat şeyi var, kağıdı var. Bu izahat kağıdını ayrı bir çeviri şeyi olarak düşündüm. Şurada gördüğünüz üzere bu zımbırtının, antika zımbırtının pek çok dörtgen şeyi var, kısmı var. Kolaylık olsun diye bu karmaşık görüntüyü biraz sadeleştirmek için bunu dörtgenlerine bölerek ve her bir dörtgene Roman rakamıyla bir isim atfederek öncelikle bu muammalı şeyi basitleştirmeyi düşündüm. Şimdi bu bağlamda mesela şurası bir dörtgen, <coughs> şurası ikiz dikdörtgenler diyelim. Dar tabanı üzerinde duran. Şunun altında çeşitli <coughs> boylarda ve alt alta sıralanmış dikdörtgenler. Şurada bir dörtgen, şurada bir dörtgen gibi düşünerek bunu tetkik ederken dörtgenleme usulüyle önce çevireceğim ve yorumlayacağım kısımları birbirinden tefrik ederek analize başlamak, reverse engineering diyebiliriz ona. <laughs> Reverse engineering'e başlamak mantıklı geldi. Daha henüz bitirmedim.
Evet, mesela şurada Roman rakamıyla 1 dediğim sarı çerçeveli dikey konumlanmış bir dikdörtgen var. Ve pek çok düğme veya buton var ve şuralarda Kiril alfabesiyle bunların tarifleri veya ne oldukları var. Bunun hemen sağında 2 numarayla pembe dikdörtgen çerçeve içerisinde aldığım bir kısım var. Bu kısmın yukarıdaki kısmında bir çember ve sanki 4 yönü işaret eden 4 ok ve yine burada bir devrik veya tersine yazılmış bir Rusça ibare var. Diğer fotoğrafla kıyasladığımda birinin düz birinin ters durduğunu tespit ettim. Şurada yine bir buton, galiba istop lambası şurası. Şurada bir buton var. Bunun altında yine herhalde tekerlek dönüşünün derecelerini gösteren, biri 5 derecelik, biri 20 derecelik açılanmayı sağlayan buton olabilir bunlar. Burada Roman rakamıyla 1'den 9'a kadar çeşitli şeyler yazılmış. Onları tabii yine bu bütünlük içerisinde herhalde yorumlamak lazım. Belki de şu çerçevedeki şeyleri, pembe çerçevedeki, yani Roman rakamıyla 2 dediğim çerçevedeki şeyleri bir bütünlük halinde yorumlayarak ve Google'ın Rusçadan Türkçe'ye tercüme hizmetini istihdam ederek şuraların ayrı bir okumasını yapabiliriz. Yine şu yeşil çerçeve veya dörtgen çerçeve içinde Roman rakamıyla 3 numaralı dediğim kısımda yine çeşitli belki düğme, belki de bir lamba olabilir. Şimdi düğme ile lambanın ayırt edilmesini buradan ben görsel olarak yapabiliyor muyum? Şimdi bunlar acaba düğme midir yoksa lamba mıdır? Şimdi mesela şuradaki şunlar vida belli. Bunlar buranın yapısını tutturmak için 4 tane vida. Onların işlevsel veya komutsal bir özelliğinin olmadığı belli. Şimdi bunları eliyoruz. Bunlar vida. Bunlar da çeşitli yönleri işaret. Şunlar buton mudur yoksa lamba mıdır? Şimdi aynı şekilde bunu ayırt etmek lazım. Mesela bazıları bunların kırmızı böyle sanki zümrüt renginde yapılmış. Bazıları sedef renginde yapılmış. Şimdi bu şekilde gerek işlevlerine göre, gerekse renklerine, gerekse <clears throat> bu teknik düzendeki kurgulanışlarına göre bunları okuma niyetindeyim. Mesela bazıları da bu şeylerin sanki turkuaz renginde yapılmış. Şurada bir turkuaz, bir zümrüt rengi. Şimdi 15. şeye dikkat ediniz. Bu biraz daha ayrı diğerlerinden. 15, Roman rakamıyla 15 dediğim pembe çerçeve içerisindeki kısım. Burada bir levye anahtarı veya levyeli anahtar gibi bir şey var. Bilmiyorum acaba bu bir tür joystick midir bu yoksa başka bir şey midir? Yoksa sadece üzerine basılan bir tür düğme midir? Burada iki sayaç var burada. Şu iki sayaç. Şurada da belki bir lamba, belki bir buton. Şimdi butonlarla lambaları ayırt etmek lazım. Şimdi buton deyince bir devreyi kapayarak bir şeyi faal hale getiren bir devre anahtarını anlıyoruz buton. Halbuki lamba deyince öyle bir işlevi yoktur onun. O bir sinyali vermektedir. Sistemin durumuyla ilgili veya sistemin işlevlerinden veya alt işlevlerinden birinin hangi statüde olduğunu gösteren, açık mı kapalı mı olduğunu gösteren, yanarak işaret veren bir şeydir o. Şimdi mesela o bakımdan da bunları işlevlerine göre tasnif edebiliriz. Şimdi mesela şurada Birini ben tercüme ettiydim galiba. Şu istop lambası mesela. Şimdi eğer şu istop lambasıysa şeyi buna benzeyen, görünüşü buna benzeyen çeşitli unsurların da aslında hangi renkte olursa olsun buton değil lamba olduğunu anlayabiliriz. Yani buna teşbih ederek. Bu bir ipucu benim için. Şimdi belki de şöyle yorumlayabiliriz. Şimdi bu istop lambası bu ay arabasının hareketi bittiğinde ve atalet vaziyetine geçtiğinde belki muvakkaten veya geçici olarak arabanın durduğuna dair bir istop lambası yanmak suretiyle bu arabayı uzaktan kumandayla idare eden ve oturan kozmonotlar tabir edilen grubun bu şeyi idare eden kişilerin görebileceği bir tarzda araba durmuştur. Şimdi belki onu anlatan bir şey olabilir. Şimdi netice itibariyle mütemadiyen bir hareketi olmadığını, durup kalkmalı bir hareket düzeni olduğunu düşünürsek, durduğu vaziyeti ve statüyü ayırt etmek için bir istop lambasının olması fevkalade mantıklı ve böyle bir şeyin ben bu sistemde olduğunu düşünüyorum. Şimdi arabanın hareketliyken yapacağı şeyler vardır veya yapılacak şeyler vardır. Araba muvakkaten atıl vaziyete geçtiğinde işlevleri veya yapılacak şeyler vardır.